Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine rüzgarlı bir gündeyiz. Malum buranın rüzgarı, esintisi hiç dinmez arkadaşlar. Çok nadirdir böyle havanın sakin olduğu. Havalar bayağı ısındı ama e, rüzgar devamlı estiği için çok fazla bu sıcaklık hissedilmiyor. İlk defa bugün otuz dereceyi gördük. Yaz e, gireli beri ilk defa otuz derece oldu sıcaklık. Bahçemde baya baya şenlendi, renklendi artık. Aslanağızlarım çok güzel açtılar. Hepsi de şöyle bir bakın rengarenk. Maşallah çok güzel oldular. Denizli'den alıp getirdiğim e, balon çiçeklerini de böyle diktim. Onlar da açmaya devam ediyorlar. İnşallah yerlerini severler. Güzel güzel e, çiçek açarlar bana. Bakın yavaş yavaş artık kadifeler kendini göstermeye başladı. Bodur kadife arkadaşlar bunlar. Böyle yavaş yavaş açıyorlar. Kağıt çiçeklerim de tomurcukta. Güllerim maşallah hala çok güzeller. Bakın burada da minicik bir alev çiçeğim var. Bunlar nedense bu yıl hiç böyle bir güzel gelişemediler. Yağmurlardan sanırım. Diğer balon çiçeğim de beyaz olanı da bu tarafa diktim. Hemen şöyle diğer çiçekliğimdeki çiçekleri göstermek istiyorum. Latinlerim, diğer aslanağzı çiçeklerim. Bakar mısınız renkler ne kadar güzel. Çörek otlarım. Burada da ortancam, Denizli'den getirmiş olduğum. Saksısını çok fazla e, toprağına e, ayırmadan saksısını değiştirdim. Çok fazla güneş almayan bir yere de koydum. Güzel güzel gelişiyor. Bakın bu tarafta da hep aslanağzı çiçekleri ve saksılarımı bu tarafa topladım. Ee, bir, bir kısmını da Bodrum papatyam. Bunu geçen yıl almıştım arkadaşlar. Bakın rengi ne kadar güzel. Mor e, bir çiçeği var. E, bunu kışın korumaya almıştım ama bakalım bu yıl deneyeceğim bir dayanacaklar mı Bolu'nun soğuğuna. Menekşelerim, hercai menekşeler. Burada da papatya, kırmızı papatyam.
Ve dahliyalarım. Dahliyalarım çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel geliştiler. Bakın her tarafları çiçek ve hala tomurcukları devam ediyor. Bu da kırçıllı olan dahliyam. Acaba tek renk mi çıkar? Yine öyle mi açar çiçekleri diye merak ediyordum ama bakın bu yıl yine kırçıllı açtı. Bunlar da bu yıl aldığım dahliyalar, yıldız çiçekleri. Burada bir minik subay düğmesi var. Minelerim. Mineleri çok seviyorum. Mineleri de yine arkadaşlar e, Bolu'da korumaya almak gerekiyor maalesef. Bunlar tohumdan çıkan vinkalarım. Bu da e, beyaz olan da. Onu da Denizli'den almıştım yine. İnşallah onun da tohumu olur. Alırım, seneye ekerim yine. Burada da cam önünde de sedum türlerim var arkadaşlar. Bakın şöyle. Birisi Sare ablamın, birisi e, Ayşeciğimin hediyesi Brillant. Bu da yine bir sukulent türü. Onu da yeni almıştım. Bunlar da pembe aşkın gözyaşı diye ümit ediyorum ama bilmiyorum arkadaşlar nasıl çıkacak. Bakın aşkın gözyaşı hala çiçek açmaya devam ediyor. Kaktüslerim minik minik tomurcuk çıkarmaya başladılar. Çiçek açacaklar. Kaynana dilim baya baya büyüdü maşallah. İyice gelişti ama bu yıl çiçek açmadı. Artık kısmet seneye inşallah. Yanına da böyle bir e, sarkıcı sedum türü sukulent diktim. Bu da sarı sarı çok güzel çiçek açıyor arkadaşlar. Ne kadar güzel sarktı o da kenardan. Şöyle size Sempervivum'um da göstereyim. Ne kadar güzel e, gelişti, büyüdü o da. Bakın her tarafı tomurcuk. E, yalnız bu kovanın içine ben e, çok fazla sedum türü de dikmişim. <laughs> Maalesef semperler boğuldu içinde. E, bunları kışa doğru buradan e, ayıklayıp sadece semperleri koymaya, düşün, koymayı düşünüyorum. E, bu kovanın içinde onları e, yere dikeceğim. Zaten bu e, sedum türü e, örtücü türler, birkaç tane tür var.
Burada da dağdan getirdiğim bir sedum türü daha görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafı çiçeklerle dolu. Çok güzel çiçek açtı. Beyaz beyaz. Bakın yıldız gibi ne tatlı çiçekleri. Yaylalardan getirmiştim geçen yıl. Yanında da haseki küpeleri ve güzeller güzeli civan perçemim arkadaşlar. Bunu da denizden, yengeciğimden getirdim. Böyle köküyle beraber. Acaba tutar mı tutmaz mı diye çok şüphede kaldım ama çok şükür tuttu. Köküyle getirince seneye daha da böyle çoğalacak. Daha güzelleşecek inşallah burada. Bakın rengi çok tatlı, çok güzel. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sıkmayayım sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bolu'dan sevgiler, selamlar.